BingX Spot'u MT5 servisine bağlayın. Bu hizmet TradingFinder tarafından sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 5 platformu için uzman danışman, Expert Advisor dosyasını indirebilir ve ayrıca yatırımcılar servisin nasıl çalıştığını ve işleyişini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden uzman danışman dosyasını çalıştırıyoruz. Uzman danışman dosyasını çalıştırmadan önce Tools sekmesine, ardından Options bölümüne ve oradan da Expert Advisor sekmesine giriyoruz ve alttaki Allow Web Request seçeneğini etkinleştiriyoruz. Burada BingX borsasına ait URL bağlantısını bu alana ekliyoruz. Ben daha önce eklemiştim ancak bu bağlantıyı almak için siteden URL'yi kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz ve ardından onayla seçeneğine tıklayın. Ayarları onayladıktan sonra burada uzman danışmanı Expert Advisor çalıştırıyoruz ve uzmanı çalıştırdığımızda uzmanlar bölümünde servisin çalıştığına dair bir mesaj görüntüleniyor. Burada 6227 parite bizim için tanımlanmış. Market Watch bölümüne giriyoruz. Burada sağ tıklıyoruz ve semboller bölümüne giriyoruz. Alt kısımdaki Custom bölümünden, yani özelleştirilmiş ayarların bulunduğu kısımdan BingX Spot klasörüne giriyoruz ve burada karşınıza çıkan listeden istediğiniz herhangi bir para birimini kolayca seçebilirsiniz. Bu klasörde BingX borsasına ait 6227 para birimi bulunuyor ve bu para birimleri arasından örneğin istediğimiz herhangi bir şekilde bir para birimini seçebiliriz. Burada ben BNB para birimini seçiyorum ve ardından bu para birimine ait grafiği açıyorum. Mesajlar bölümünde yüklenen mum sayısını görebiliriz. 999 mum verisi BingX borsasından alınmış ve burada bizim için gösterilmiştir. Bu servis BingX borsasında bulunan coin ve pariteleri MetaTrader 5'e aktarıyor. Böylece bu platformda kendi analizlerimizi yapabiliyoruz. Bu uzman danışman BingX borsasının resmi API verileri aracılığıyla spot piyasanın anlık verilerini alıyor ve bunları fiyat grafikleri şeklinde gösteriyor. BingX borsasında gerçekleşen her tick, high, low, open ve close verilerine göre alınır ve her tick gerçekleştiğinde fiyatlar MetaTrader 5 platformunda güncellenir ve mumlar oluşturulur. Ayarlar bölümünde Inputs kısmına giriyoruz. Bu bölümde sadece iki seçenek bulunuyor.
İlk bölüm BingX borsasından alınan mum sayısı ile ilgilidir. Bu bölümde en az 300 ve en fazla 10.000 mum belirleyebiliriz. Bir sonraki kısım ise aynı sembolden iki veya daha fazla grafik açmak ve mum sayılarının birbirine eşit olmasını istediğimiz zamana ilişkindir. Örneğin bir sembolümüz var ama ondan farklı grafikler açtık ve eğer bu input bölümü true, doğru konumunda olursa her grafikteki mum sayısı 1000 olur. Eğer false, yanlış konumunda olursa daha büyük zaman dilimine sahip olan grafik, daha küçük zaman dilimine sahip olan grafikten mumları alır ve mum oluşturmasını gerçekleştirir. Daha iyi anlamanız için burada aynı sembolden bir grafik daha açıyorum. Bu grafik bana artı plus sembolüyle gösteriliyor. İkinci grafikte kolayca daha düşük zaman dilimlerinden daha yüksek zaman dilimlerine geçiş yapabiliyorum ve verilerini bu bölümde bana aktarıyor. Ayrıca ilk grafiğimde de aynı şekilde kolayca farklı zaman dilimleri arasında geçiş yapabiliyor ve zaman dilimlerini burada inceleyebiliyorum. Bu bölümde bir grafik açtığımızda verileri otomatik olarak bir saatlik zaman diliminde gösteriliyor. Ama eğer ikinci grafiği silersem ve ikinci seçeneği false konumuna getirirsem ve aynı sembolün ikinci grafiğini açarsam, yani aynı finansal enstrümanın başka bir grafik penceresini ekranda görüntülersem, farklı zaman dilimlerine geçmek istediğimde, örneğin 1 saatlikten 4 saatliğe veya günlük zaman dilimine geçiş yapmaya çalıştığımda bana tam veri göstermiyor, yani geçmiş fiyat hareketlerinin tamamını ve tüm mumları eksiksiz olarak göremiyorum. İlk grafikte toplamda 999 mum gösteriliyor. Oysa ikinci grafikte ise bana gösterilen veriler ilk grafiğe göre belirleniyor. İkinci grafikte 4 saatlik zaman dilimine geçtim ve bu bölümde bana toplamda 250 adet mum gösteriliyor. Burada 4 saatlik zaman diliminin verileri ilk grafiğin 1 saatlik zaman diliminden alınmış ve mumlar buna göre, yani bu zaman aralığına uygun ve detaylı bir şekilde oluşturulmuş. Bu noktayı mutlaka göz önünde bulundurun ki ikinci grafikte bu seçenek false konumunda olursa ilk grafiğimizin, yani 1 saatlik zaman diliminin altındaki zaman dilimlerine geçemeyiz ve doğru veriyi göremeyiz. Evet arkadaşlar, bu servisin eğitiminin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.